Böyle etrafı göster abi. Evet arkadaşlar, bugün İzmir'de tartıdayız. Vücut geliştirme yarışmasının ilk günü tartıdayız. Gördüğünüz gibi müthiş bir kalabalık var. Karşımızda bir köpek var. Böyle gelelim. Fatih dayı.
Vay dayı.
Sen ne ayaksın böyle?
Ben
Ne satıyorsun abi, anlat bakayım. Bunlar ne böyle ya?
Bunlar yok, pirinç patlağı.
Tahta kurusu mu? Pirinç patlağı mı?
Yağsız, tuzsuz.
Ne oluyor bunlarla abi?
Diyet.
Diyet ayağı.
Ha.
Tamam.
Sürdürülebilir diyet için.
Allah işini gücünü rast getirsin abi. Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Evet gençler, içeri doğru giriş yapıyoruz. Girişi yaptık. Hemen girişte mayo satılıyor arkadaşlar. Şimdi ablacığım bunu sana hediye edeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar erkek mayosu mu? Abi bu nasıl bir erkek mayosu ya? Sanki şey gibi diyeceğim. Ayıp olacak. Onu renk renk, kırmızı, siyah. Erkekler için mayo bu yani. Yarışma için. Bu da kırmızı. Kırmızı delikanlıya biraz ters ama neyse.
Hocaya ben bir tane kırmızı hediye ediyorum. Giyebilir istersen.
Ben kırmızı, onlar bana olmaz benim şase.
Ben anlamam, sana özel yaparım.
Dayı benim şaseye olmaz onlar. Evet geliyoruz. Burada. Dayı pardon. Özür dilerim. Bunlar ne ayak?
Onlar abi iki ayak sürüyorsun, dört ayak oluyor.
Bu şey gibi sanki ya.
Bu o parlatıyor.
Sen anladın. <laughs>
Şu biraz daha hızlandırıyor işi.
Bu biraz daha hızlandırıyormuş. Yani işimize yarar.
İşimize yarar.
Hemen geliyoruz gençler. Burada da şortlarım şort değil.
Şort efendim.
He, şort aynen. Aklımda gitti amına koyayım. Şort bunlar arkadaşlar. Bunu da sporcular giyiyor, kafasına göre takılıyor. Evet devam ediyoruz. Oo kanka ne haber?
Nasılsınız?
Bu arkadaşımız da Bursalı. Kanka kaç kiloda katılıyor yarışmaya?
Hocam kaslı fizikte katılacağım. Şu an 89'um. Yükleme yapmadım.
Sen şort mu giyiyorsun, mayo mu?
Short. Man fizik short.
Ha, tamam iyi, Allah'tan şey giymedin.
<laughs>
Kırmızı. Yok. Kanka görüşürüz.
Sağ olun hocam.
Eyvallah.
Kendinize bakın.
Evet devam ediyoruz gençler. Abi bu geciktiriciydi değil mi? <laughs> Parlatıcıymış evet. Geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Rampa yukarı çıkıyoruz. Müthiş bir kalabalık var, göreceksiniz birazdan.
Abi siz burada ne bekliyorsunuz?
Hocam podyuma çıkacağız.
Ne podyumu?
Hocam yarışacağız.
Sen spor yapıyor musun?
Yapıyorum hocam, bakın.
Bence hemen başla. Evet. Abla sen ne bekliyorsun burada ya? <laughs> Sen sırayı bekliyorsun. Eyvallah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanımızda son yılların en çekici erkeği. Kanka spora başlamayı düşünüyor musun?
Hayır abi ya. Benlik bir iş değil.
Ama genetiğin iyi dayı.
Olsun, çok para gidiyor ya.
Çok para gidiyor değil mi? Bence hiç spor yapma daha iyi. Evet arkadaşlar. Gel oğlum böyle. Pardon gençler. Abi şöyle bir geçebilir. Elin şey yapmasın. <clears throat> Evet. Şöyle göster bir kalabalığı. Bakın saat 10'dan beri bu kalabalık var. En az bir 5-10 bin kişi herhalde yarışmaya katılacak gibi. Ne diyorsun?
Garanti abi.
Aynen. Kanka bir müsaade et. Burada da bir heykelimiz var abi. Karşıda gördüğünüz gibi. Göster etrafı oğlum. Böyle devam ediyoruz. Şöyle gel abi. Yani karma karışık bir düzen, onun için video biraz şey olacak dümenden. Kanka sen spora hemen başlaman lazım bak. Tamam mı?
Geldi hoca gene ya.
Ha.
<laughs> Hocam bura bizim dümenler.
Genetiğini spora bak, göster onu bir. Genetiği fena değil.
İğneyi basacağız Kadir Hoca gibi.
<laughs> Aynen basacağız.
Ya nasılsın?
Sağ olasın.
Senle biraz konuşalım ya.
Ne konuşalım?
Takip ediyoruz seni.
Abi söyle şimdi kameraya söyleyeceğini söyle.
Söyle.
Nerelisin dayı sen?
Of.
Of.
Trabzon.
Oradan mı geldin?
Yok. Marmaris.
Ha Marmaris. Ha toprağımsın sen iyice.
Sesinden duydum, tanıdım, döndüm baktım.
Abi beni herkes sesimden tanıyor zaten.
<laughs> Sesinden.
Bu sese patent alacağım.
İnşallah, inşallah. Başarılar, başarılar.
Görüşürüz dayı. Yarışmaya katılacak mısın?
Oğlan katılıyor. O Alkan Okan Meriç ağır siklette.
He.
Bakalım beğenecek misin? Büyük erkekler Okan Meriç.
Abi beğenmeme şansımız yok. Yoksa döver bizi abi. Bodyciler biliyorsun. Bu aralar.
Estağfurullah. Yok, 70 kiloluklar döver bizi.
<laughs> Aynen eyvallah.
Öbürleri dövemez. <laughs> Ama böyle senaryolar yapmasınlar yani. Milleti kandırmasınlar.
Yok o gerçek abi.
Yani adam bir tane bile vurmadı.
Neyse. Neyse uzatmayalım. Gel abi. Görüşürüz dayı. Şimdi arkadaşlar saniyede geldik. Burada da sporcular için yemek satıyorlar. İşte haşlanmış tavuk, haşlanmış pilav, pirinç. Bunlar da abi 100 lira, çok müthiş bir para. İki lokma ekmek. Yarışmada böyle oluyor demek ki yani. Bunlar ne abla, bunlar yeniyor mu?
Kadir abi Can Savaş geldi.
Ha, kaşık galiba bunlar.
Hocam Can Savaş geldi yanınıza.
Merhaba hocam.
Oo Can Savaş kanka ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Gel. Yarışmaya katılıyor mu oğlum?
Bu sene katılmıyorum abi.
Bu sene off verdin ha.
Hazırlıktayım.
Spora başladın mı?
Genetiğin güzel, spora başla bence kanka.
Çalışmaya devam.
Çalışmaya devam mı?
Devam.
Pek ama şeylerini görmüyorum bu ara.
Neleri abi?
Çalışmaya devam şeyler, videoların var ya.
Devam edeceğim onlara.
Short'ta mort'ta.
Devam.
Yani bu ara YouTube'u bıraktın.
Evet.
Yarışmaya, vücudu geliştirmeye mi çalışıyorsun?
Biraz ara verdim. Tam gaz devam et.
Ama kanka sanki biraz daha böyle şey oldun gibi ya.
Kilo aldım ya.
He?
Kilo aldım, büyüdüm.
Hocam yakın çekeyim.
Aynen, fena değil. Yani 2 sene evvelinden daha iyisin yani işin doğrusu.
Evet.
Biraz da büyüdün ya, adam oldun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göster oğlum. Millet burada birbirine tecavüz edecek gibi amına koyayım. O kadar kalabalık. Vallahi ben böyle bir kalabalık görmedim. Ne diyelim abi? Dayımız da almış şeyini.
Can buyurun.
Nescafe'sini. Yok sağ ol. Ben demin içtim, beynim sikildi amına koyayım. Nescafe yaramıyor bana.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ablacığım müsaade eder misin be? Pardon. Bak şuradan bir göster. Bak kalabalığı görün arkadaşlar. Müthiş bir kalabalık. Sabahtan beri bu böyle devam ediyor. Ne zaman bitecek bilmiyorum. Gel böyle. Gel kanka. Bakın yöneticimiz isyanlar da milleti yönlendirmeye çalışıyor. Gel böyle bakayım, belki konuşur. Bir iki laf yapar.
Ne? Boyalar ne tarafta hocam?
Ne boyası?
Boya alt katta.
Oğlum 2 gün sonra.
Lavabodan gel.
2 dakika konuşabilir miyiz dayı?
Görevdeyim be. Ben yok valla.
2 saniye. Tamam, konuşmayalım o zaman. Küstüm sana, yemin ediyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bu sene İzmir'de çok müthiş bir talep var. Katılım var. Arkadaşlar da başarılı diliyoruz.
Kontrol alıyoruz. Kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Şurada ya neyse siktir et gel amına koyayım. Evet arkadaşlar. Geldik. Kanka konuşabilir miyiz?
Tabii ki de hocam.
Genetiğin çok iyi. Spora başlamayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum hocam. Sizin
Ama sen spor yapmışsın. Yeme beni yani. Hadi görüşürüz. Can Savaş. Senin o meşhur şeyini bir söyle bakayım.
Çalışmaya devam.
Neye devam?
Çalışmaya devam.
Sen çalışıyor musun kanka?
Çalışıyorum.
Adamsın. Hadi.
Hocam rap yapsın rap.
Oo burada.
Kadir hocam.
Hocam nasılsın?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar gökte ararken yerde bulduğum bir hocamız bu. Hakan Gümüş. Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu. Eğer Türkiye'de 3 tane hoca varsa bir tanesi de Hakan abimizdir. Ben de büyük müsün bilmiyorum.
57'ye.
Aynıyız. Türkiye'nin medarı iftiharı Hakan abimiz, Hakan Gümüş namı diğer. Yarışmayı nasıl buldun hocam?
Yoğun bu sene, yüksek.
Katılım nasıl?
Bu sene ilgi çok.
Yüksek değil mi? Ben bile kafam amele etti yemin ediyorum.
Evet, bayağı yani en yoğun yarışmalardan biri diyebilirim.
Senin yarışmacın var mı hocam?
Var. 34 kişi.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Şampiyon olma ihtimali olanları var mı?
34 kişi. Ya hepsi ilk altıda, %50'si ilk üç.
Mesela benim yetiştirdiğim adamın 20 tanesi şampiyon olmuyorsa bu işi bırakırım diyorsun.
Yok öyle yani o yarışmalara tabii girmek lazım, tecrübe gerekiyor.
Gerçi bu aralar son zamanlarda çok iddiacı olmamak lazım. Aynen.
Yani bıçak bileylendikçe keskinleşir. Bu yüzden tecrübe için birkaç yarış yaptıktan sonra o şeyi görebiliyor.
Hocam peki sana bir soru, bir uzman olarak. Ben spora başlamalı mıyım? Genetiğim nasıl? Delikanlı gibi.
Vallahi işin zor.
<laughs> Zor mu?
Yani bunu yapmak için iyi bir...
Yani hocam bak şimdi kısa lafın şöyle de.
Evet, evet.
Ya senden bu yaşta sonra bir sikim olmaz de.
Ya şimdi öyle değil.
<laughs> Öyle değil mi?
Her şey var.
Ben 57 yaşındayım dayı, ne olacak benden?
60'ı. Ha, ha olur ama yani şöyle bir şey.
Belki 6 ay sonra öleceğim. Çok zor.
Zor oluyor. Ya bir şeylere dikkat etmek lazım. Uzun sürece bağlı. Artı zaman ayırman, yani mental olarak bu işe odaklanman, gönül vermen, her şey bir bütünlüktür.
Hocam çok, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben söyleyeyim, benden bundan sonra hiçbir şey olmaz.
Ya istersen olur.
Görüşmek üzere. Sağ ol hocam. Evet, devam ediyoruz.
Hocam rap söyleyecekti de.
He?
Rap söyleyecek arkadaş.
Söyle bakayım, gel oğlum. Gel.
Tabii tabii. 2-3 tane rap'i daha var.
Aynı zamanda Can Savaş rapçi arkadaşlar. Söyle oğlum ufaktan.
Futbol idol Maradona. Var mısın lan düelloya, girelim mi pozisyona? Benim real life spor, sizin vücut eriyor. Aldım parfümüm diyor, manitalar soruyor. Şimdi 1-0 skor, bilmiyorsan bana sor. Arkada North duruyor, konumum El Salvador. Onlar beni biliyor. Bakma soy ismim Savaş, kızlar hep sarmaş dolaş. Benim vücut pam pam, Alman patrondan maaş. Çünkü patron benim, paraları dağıtır gezerim. Hatun dedi özledim, dedim seni üzerim.
Aferin lan. Al sana yine. Görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Abi harbiden. Abi siz burada ne bekliyorsunuz ya? Kusura bakmayın da.
Market çekiyoruz. İndirim.
İndirim kuyruğu amına koyayım. Adam. Abi benim yerime de birkaç paket pirinç alın. Tamam. Gel abi sen.
Basmati mi istiyorsun hocam?
<laughs> Evet. Bak moruk, tekrar göster. Müthiş bir kalabalık. Abi bu hiç eksilmiyor burası ya. Nasıl bir şey bu?
Sana şöyle söyleyeyim ben sana. 15 gün falan gittik.
Hocam pardon.
Eyvallah Kadir Hocam, ne haber?
Bu da Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu güzel bir hocamız. Yarışmaya katılıyor mu dayı?
Eyvallah. Tabii tabii. Gene giriyoruz Allah'ın izniyle.
Nasıl görüyorsun bu seneki organizasyonu, katılımı?
Vallahi yoğunluk çok güzel, çok kalabalık. Yani duyan gelmiş yani hani yarışmayacağız.
Geçen seneye göre daha iyi galiba, değil mi?
Geçen sene göre çok daha iyi. Çok daha iyi. Geçen sene göre çok daha iyi. Dediğim gibi katılım çok güzel. Yani gençler çok güzel. Yani sporla ilgilenmek güzel. Yani acayip.
Aynen.
Yani.
Gençler bu işe sardı.
Yani.
Yanımızdaki ablamız da yarışmacı mı?
Tabii tabii. Şirin hocam.
Kıbrıs'tan yeni geldim. İki overall'ım var.
Ben seni hatırlayamadım ya.
Şirin.
Hasan'ım görüşürüz, kendine iyi bak. Baş tacısın.
Şirin Hanım.
Evet.
2 overall.
Evet. 6 Türkiye birinciliğim var.
Bu yarışmaya katılacak mısınız bu sene?
Tabii ki yarın.
İddialıyım diyorsun.
İddialıyım.
Başarılar diliyorum.
Her zamanki. Her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet. Gel oğlum. Dayı sen spor yapıyor musun?
İnşallah.
<laughs> Evet.
Bak bak. Sağa dön, sağa dön.
Kadir abi bak seni seviyoruz, kurban olayım, çok küfürlü konuşma rica ediyorum.
Yok bir iki küfür ettik be abi.
Rica ediyorum lütfen abi. Lütfen rica ediyorum.
Ha, tamam eyvallah.
Ne olursun. Bak biz seni gönül olarak seviyoruz.
Tamam hocam. Senin canını yerim ben hocam.
Lütfen rica ediyorum.
Tamam eyvallah. Hadi gelin arkadaşlar. Merhaba canım.
Hocam nasılsınız?
Sağ ol abi, iyiyim. Ne demek istersin?
Herkese başarılar.
Türkiye'nin durumunu nasıl görüyorsun amına koyayım?
Vallahi bu sektörde güzel görüyorum. Herkes spora.
Bu sektör değil oğlum. Türkiye'nin genelini diyorum ben.
Ben iyi görüyorum hocam.
İyi mi?
Bence ya iyiyiz.
Oğlum bak videoda söverler seni. Türkiye'nin durumunu iyi görüyorsan harbiden söverler seni.
O zaman bir şey demeyeyim hocam.
<laughs> Deme.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Yavaş yavaş aşağı doğru inelim. İniyoruz. Abi bu kuyruk nereden? Bir oradan bir kuyruk var, bir buradan var. Bu nasıl iş ya? Evet, devam ediyoruz. Ettik. Ediyoruz. Merhaba dayı. Evet arkadaşlar. Tartı ve kaydı bitirdik. Bir tur attık. Dışarı doğru tekrar çıkıyoruz. Abicim sana hayırlı pazarlar diyelim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarı çıkıyoruz. Acayip de terledim.
Oğlum neredesin sen?
Evet. Yanımda da Burak Temel var.
Evet. Lisansları aldı gitti abi. Ben de Kadir Hoca'yı arıyorum 10 saattir.
Pardon. Yok çıkmam, rahat ol. Evet arkadaşlar, Burak ne diyorsun? Kaç tane sporcu var oğlum?
15 tane bugün sporcumuz var. Her şey yolunda. Tabii sen lisansları alıp gitmesen daha iyi olacaktı.
Vallahi ben almadım ha. Ben adamı aldım.
15 defa aradım abi seni.
Abi senin adam muhasebecin değil o oğlum. Bu adam benim kameramanım yani.
İyi tamam abi o zaman.
Senin yarışmacılarının birinci olma ihtimali var mı?
Abi şöyle açık konuşayım.
Delikanlı gibi.
Master'lardaki adamlar derece yapar. Diğerlerinin yapacağını sanmıyorum. Neden diye sor. Şimdi 60 tane kişi var abi.
Neden?
Oradan nereden seçecekler? Ne olacak, ne bitecek hiç bilmiyorum.
Vallahi öyle.
Yani 60-70 kişiden aşağı yok.
Evet, yarışmada göreceğiz. Böyle ara ara video atacağız.
Evet.
Videoyu da burada arkadaşlar kapatıyoruz. Kendinize dikkat edin. İyi kötü tabii buraya gelemeyenlere şeyi tanıttık. Giyindirin.
Hocam kameramı da bir tanıt ya.
Ha?
Kameramanı yeni kameramanı.
Evet tanıtayım hadi. Kameraman da bu lavuk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oğlum neyi sıkıyor? Ne var ki senden ne çıkacak?
Hiçbir şey yok hocam.
Evet. Kapatıyoruz arkadaşlar. Kapat ama.